Merhabalar, sesim iyi geliyor mu acaba? Tamamdır. Ee, slaytı alabiliriz hemen. Şöyle. Ee, beni şöyle e, sol alt köşeye alabilirsiniz bu arada. Evet, tamamdır. E, merhabalar, ben Tuğçe. E, bugün burada Geberit sponsorluğunda düzenlenen iki bin yirmi yıl, iki bin yirmi iki yılı Arkitera Seyahat Bursu Yarışması'nın e, bursiyeri olarak bulunuyorum. E, seyahatim boyunca ve seyahat e, bursu süresince e, yaşadığım deneyimleri, gözlemleri e, ve seyahat çıktılarını aktarmak için e, bugün size bir sunum yapacağım. E, sunuma başlamadan önce e, seyahat bursu süresi boyunca benim yanımda olan hem Arkitera hem de e, Geberit ekibime e, teşekkür etmek istiyorum. Arkitera'dan e, Emine Hanım ve Burcu Hanım, e, Geberit ekibindense Ahmet Can Bey, e, e, Selcan Hanım, e, Savaş Çağlar gerçekten bütün e, süreç boyunca beni yalnız hissettirmediler e, ve birebir e, iletişimde e, olduk. Gerçekten de çok besleyici bir süreçti bu açıdan. Ee, öncelikle şöyle alayım. Ee, e, kendimden bahsetmek gerekirse e, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü lisans mezunuyum. Bu sene Politecnico di Milano'da dijital ve e, interaktif tasarım yüksek lisansına başlamış bulunuyorum. E, genel anlamda mekanı içine alan e, teknolojilerle ilgileniyorum. E, ve bu teknoloji araçlarının e, mimari e, ve mekansal kesişimleri e, ilgimi çekiyor. E, bugün size yapacağım e, sunumda ilk önce güven içerisinde tasarlamak e, temasına nasıl yaklaştığımı e, açıklamaya çalışacağım. E, bu proje yaklaşımı da aslında Metis Mekan Projesi'ni e, açıklıyor olacak. E, daha sonra ise güven temasını e, e, alt temaları olarak belirlediğim e, üç tane e, alt başlık bu e, sunumu da, e, de takip edecek. E, bunlardan birincisi Natürütopya, ikincisi e, Geleceğe Dönüş ve e, sonuncusu kamusal mekanları incelediğim e, komşu teması. E, bunları takiben e, Metis Mekan Projesi'nin aslında e, seyahat çıktılarını e, inceleyeceğiz. Bunlar da mekansal kolajlar olacak.
Biraz aslında e, geçen senenin konusu olan güven içerisinde tasarlamak temasına nasıl yaklaştığından bahsetmek istiyorum. Yakın zaman, yakın zamanda aslında şu ana kadar e, mimarinin temel konusu olan e, fiziksel mekan, e, teknolojinin gelişmesiyle son yıllarda e, dijital arayüzlerin e, mekanlaşmasına doğru e, bir yol aldı ve artık son yıllarda e, biz e, dijital mekanların e, tasarımından söz etmeye başladık. E, bu anlamda e, bu e, göremediğimiz e, fakat e, deneyim, deneyimleyebileceğimiz e, arayüzlerin e, mekanlaşmasının kimin tasarlayacağı e, söz konusu oluyor. E, ben de bu noktada e, tasarımcıların e, bu dijital katmanı tasarlayabilmesi için mekanı içine alan teknolojileri kullanmasının e, bu yollardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. E, bu anlamda bu dijital katman e, fiziksel sınırlamalara bağlı kalmadığı için e, çok daha akışkan, e, sınırları e, flu ve fiziksel mekanda yükseltebilecek bir katman olarak karşımıza çıkacak. E, bu anlamda e, dijital mekan e, ve fiziksel mekan birbiri içine ge- e, geçişecek ve e, metis mekanlar oluşturacak. E, peki nedir bu metis mekan? E, aslında adından da anlaşılabileceği gibi e, melez mekan, e, sınırlarının e, belli olmadığı e, bir mekandan bahsediyoruz. Aslında bu mekan çok e, boyutta, gerçeklikte ve e, anlamda yer alabiliyor. Tabii ki biz e, fiziksel mekanı da e, bu tanımlara dahil edebiliriz bugün. E, fakat e, bunun e, farkı, metis mekanın farkı, e, salt e, fiziksel ya da dijital olmayan e, bu iki gerçekliğin e, bir araya geldiği e, mekanlar olmasından gerçekleşiyor. Bu açıdan ben de e, mekansal kolaj e, tekniğini tercih ediyorum. E, bundan dolayı aslında e, taramalar yaparak gerçek dünyadan e, aldığım e, modelleri kullanıyorum. E, biraz e, teknik e, altyapısına baktığımızda e, fotogrametri teknolojisini kullanıyorum. Bu aslında çok basit. E, bir objenin, mekanın ya da artık e, taraması yapılacak e, her neyse e, onun bir birçok açıdan fotoğrafının çekilmesi, e, bu fotoğraflar tabii birbirini takip eden e, fotoğraflar e, olması ve e, çokça fotoğraf olması makinenin, yani programın e, onu algılamasını kolaylaştırıyor ve bu fotoğrafların alınıp e, programa verildikten sonra e, çıktı olarak üç boyutlu modelinin e, alınmasıyla e, gerçekleştiriliyor.
Emm, böylelikle aslında, e, gerçek hayattan, e, objeleri, mekanları ya da, e, insanları, canlıları biz, e, direkt dijital, e, ortamda var edebiliyoruz. Burada bir fotogrametri çıktısını görüyorsunuz. Aslında, e, yüz yirmi, e, kare fotoğraftan bu, e, kalitede bir, e, çıktı elde edebiliyoruz. Bu tabii ki çok yüksek, e, kaliteli bir model olduğu için söylemiyorum. Fakat, e, benim seyahatim, e, boyunca biraz yüksek tempoda, e, e, koşarak, e, tabiri caizse, e, ge-, seyahatimi gerçekleştirdiğim için, e, çok da, e, detaylara takılmadan, e, fakat, e, m, bazı modellerin hatalı olabileceğini kabul ederek, e, taramalarımı gerçekleştirdim. Ki, e, bu süreç boyunca da, e, bu hatalı olarak, e, varsayılabilecek modellerin, e, benim aslında o mekanda hareket ettiğim, e, o mekanda, e, geçirdiğim, e, süreleri, e, dışa vuracak şekilde aslında anlatısına, e, hizmet edecek şekilde çıktılara ulaştım. Bu açıdan, e, benim için, e, daha değerli oldu, e, bunları modellerin üzerinde görebiliyor olabilmek. Ondan dolayı çok da steril, e, anlatılara takılmadan, e, kolajlarımı oluşturmaya, e, dikkat ettim. E, en, en sonunda göreceğiz bunları. E, Metis Mekan'ın amacından biraz bahsetmek gerekirse, e, Metis Mekan aslında, e, bahsettiğim gibi bir şehir arşivi oluşturuyor. Benim, e, ba-, İspanya'da gezdiğim üç, e, şehirde kamusal hayatta, e, ne deneyimlediysem, gözlemlediysem ya da, e, etkileşime geçtiysem ilgimi çeken şeyleri, e, taramamla bu, e, ş-, ar-, şehir arşivinin elementleri, e, yerini alıyor. E, tabii bu arşivin, e, sadece arşivle kalmayarak, e, bu arşivin elementlerinin kendi içinde tekrardan, e, çaprazlanarak, e, oluşturduğu, e, yeni şehir perspektifleri, e, bu projenin ana çıktısı olarak aslında benim ulaşmaya çalıştığım amaç. E, mekansal kolaj olarak tabir ettiğim, e, çıktılar da bunlar aslında. Şimdi, e, biraz seyahat bursu rotasından bahsetmek gerekirse, e, seyahatime ben Madrid'den başladım. E, Madrid'den başlamam ve Barcelona'ya kadar olacak süreçte e, aslında bu rota şeklim benim e, seyahatimdeki gözlemlemelerime ve taramalarıma e, etkiledi. E, Madrid'de Ağustos ayında gittiğim için şehirde şehrin yerlileri e, Madrid çok sıcak olduğu için genellikle o ay e, deniz kenarına gitmeyi tercih ediyor. Ondan dolayı kamusal hayatın bir anda e, boşaldığı bir yere düşmüş oldum. Bu açıdan e, Madrid'in de aslında çok yürünebilir bir şehir olmasının katkısıyla e, çokça e, sokaklarında dolaştım. Ka- kamusal mekandan aslında e, bu şehir arşivinin elementlerini topladım. Ondan dolayı e, Madrid çok daha kamusal e, mekan odaklıydı. Valencia'ya geçtiğimde ise Madrid'den çok daha e, tarihi bir şehir, tarihi katmanı yoğun olan e, Valencia'nın dar sokaklarında bir anda e, iki yüz yıllık e, katedrallere e, ra- rastlayabiliyor olabildim. E, dışarıdan çok sade gözüken fakat içeriye girdiğinizde e, tarihi katmanlaşmasıyla e, fresklerin inanılmaz korunduğu birkaç e, e, mekana şahit oldum. E, bu açıdan kontrast oluşturdu Madrid seyahatimle. E, Valencia'dan Barcelona'ya geldiğimde ise bir anda ölçek çok değişmişti. E, Barcelona adeta içinde şehirler bulunduran bir şehir gibi geldi. Ben Eixample kısmında kaldım. Çok daha e, tasarlanmış bir kısmı, bu gridal, e, oktagonal e, şekillerin bulunduğu e, tarafı. E, başka bir gün e, eski şehrine geçtiğimde bir anda organik sokaklar beni aldı. Barcelona aynı zamanda deniz kıyısı olması itibariyle e, bir liman şehri ve e, insanlar e, bir taraftan denize girerken ve spor yaparken diğer taraftan e, ticaret dönüyor aslında. Bu açıdan e, Barcelona çok şehirli bir şehir. E, temama ilk yaklaşımım Naturutopia. E, bu alt temada aslında e, biz e, doğanın e, şehre sızış noktalarını incelemek istedim. Seyahatimi biraz daha e, gözlemlediğim şeyleri nişleştirmek için e, bu amacı belirlemiştim. Naturutopia kapsamında da e, şehirlerdeki park ve bahçeleri e, inceleyecektim. Burada Madrid'deki El Retiro Parkı'nın e, görüyoruz. Şehirdeki diğer e, mahallelerle karşılaştığında Retiro Parkı'nın büyüklüğünü ve konumu itibariyle stratejik bir yerde e, şehri domine ettiğini söyleyebiliriz.
Burada Retiro'ya ilk girdiğim andan itibaren buranın çok oyuncul mekan anlayışı beni etkiledi. Parkın merkezi bir konumunda bulunan satranç kulübünün etrafında konumlandırılan masalarda hem satranç oyuncuları hem de onları izlemek isteyenlere bir keyifli bir mekan oluşturulmuş. Burada ben fotoğraf çekerken beni de davet ettiler ve daha sonra biz de satranç oynadık. Yenildim. El Retiro Parkı'nın diğer bir tarafında ise büyük bir su kütlesi karşınıza çıkıyor. Sadece e, fakat burası sadece bir e, seyir noktası olmaktan öte insanların e, bir tarafta sandal kiralayabileceği, diğer tarafta ise kanolarla e, su polosu oynayabileceği bir yere dönüşmüş. Yani yine aktiviteler e, aynı mekanı çokça e, değişime uğratabiliyor, zenginleştirebiliyor. E, bir yandan da ördekler yüzüyor burada. Şimdi e, El Retiro Parkı'ndan e, farklı bir ölçüye, çok daha küçük bir ölçüye geldiğimizde Plaza de España e, yine Madrid'in içinde bulunan önemli bir park. E, tarihi geçmişi bulunan bir e, alanda bulunuyor. E, iki yıl önce yeniden yapılandırma çalışmalarına girmiş. Soldaki önceki hali, e, sağdaki ise yenilendikten sonraki hali. Orada yaşayanlar, orada yaşayan insanlar tarafından çokça eleştiriye uğramış. Görebileceğiniz gibi biraz yeşil alanları konusunda e, azalma gözlemlenebiliyor. Burada içindeki e, Cervantes Cafe'nin render e, görüntüsü, planlanan görüntüsü. E, burada ise iki bin yirmi üç Temmuz'da e, yapılan e, görüntüsü. Ben de oraya gittiğimde aşağı yukarı böyleydi. Fakat bu parkta bir oyun alanı da var. E, Madrid dediğim gibi Ağustos ayında çok e, sıcak oluyor. Bu oyun alanında e, tüplerden e, çıkan su buharı çözümü hem orada oynayan çocukları hem de oradan geçenleri ve ferahlaması için iyi bir çözüm olmuş. E, buradan e, mekanın içine geçiyoruz. Burası Atocha İstasyonu. E, şehrin e, en eski ve en büyük tren istasyonu. E, buranın özelliği içinde e, büyük bir botanik bahçesi bulunması. Burada insanlar trenlerini beklerken e, yeşille temasa geçebiliyor gerçekten ve e, farklı bir atmosfer oluşturmuş. Bu açıdan e, çok değerli bence. E, biraz da burada e, çatıyla, e, çatıdan aldığı ışıkla botanik bahçenin ilişkisini görmek mümkün. Burada Herzog de Meuron'un e, Calle Forum'una geliyoruz. Burası eski bir Enerji fabrikası. Herzog de Meuron taşıyıcı sistemleri kullanarak aşağıdaki duvarları aslında kaldırıp aşağıda önemli bir kamusal mekan e, açıyor. İnsanlar da o tarafa doğru yürüyor. E, üstte ise kontrast oluşturacak bir e, yeni eklentisi bulunuyor. Burada aslında e, güzel kısmı eski ve yeninin yanındaki e, dikey bahçe, e, yeşilin de bu kontrasta katılması gerçekten iyi bir kamusal mekana örnek bana göre. E, geleceğe dönüş temasında ise e, teknolojik araçların ve mimarinin e, kesişimlerine şahit oluyoruz. Burada e, Barcelona'nın eskiden Poblenou e, adı, ad, adı altında geçen fakat şimdi kentsel dönüşümle birlikte birçok startup ve kent, e, teknoloji şirketlerinin bulunduğu yirmi ikinci bölgede bulunan Mediatek binasına e, geliyoruz. Burada buranın özelliği cephesindeki etfe kaplama materyalinin e, ışıkla temasa geçtiğinde şişerek e, opak bir görünüme e, sahip olması ve böylelikle binanın ısı korunumuna e, katkı sağlaması. Buradan biraz daha yakından bir görüntü. E, burada farklı bir cephesi, güneybatı cephesinde yine aynı malzeme farklı bir şekilde kullanılmış. E, bu sefer ise daha çok güneş ışığını e, dağıtacak şekilde biz bunu gözlemliyoruz. Ve Casa Vicens, e, bundan yüz yıl önceye gittiğimizde Gaudi'nin ilk evi. Burada e, dikkatimi çeken e, kullanılan doğal havalandırma sistemi. E, binanın e, tasarımına ve strüktürüne yedirilmiş bir şekilde bizi karşılıyor. E, bazen çok kompleks olmayan e, çözümler de e, e, sorunların nasıl giderildiğini burada görmek mümkün. Yine Gaudi'den Casa Batlló'nun e, galeri boşluğunda e, ışığı binanın e, en alt kotuna kadar aynı derecede indirebilmek için aşağıya doğru e, pencerelerin büyüdüğünü görüyoruz. Bunlara eşlik eden seramiklerin e, açılan renkleri oluyor. Casa Batlló'nun en üst katında ise e, organik e, tasarımı görmek mümkün. Fakat bu strüktüre yine iyi yedirilmiş doğal havalandırma ve ışık e, alma biçimini görmek gerçekten deneyimlemek iyi bir e, deneyimdi. Ve şimdi komşu e, temasına geçiyoruz. Komşuda kamusal mekanları inceledim. E, burada Plaza del Sol'e çok yakın bir e, sokakta ertesi hafta düzenlenecek bir mahalle şenliği için e, hazırlık yapan gönüllüleri görüyoruz. Burası trafiğe e, kapatılmış. E, benim en büyük gözlemim gerçekten İspanya'nın e, insanların dışarıda yaşıyor olmasıydı. Şehirler gerçekten e, yirmi dört saat boyunca e, kamusal mekanlar e, canlı ve e, yaşıyor. E, buradan e, bunu, buna biraz da aslında bu kamusal mekanlarda kullanılan e, kentsel mobilyaların sebep olduğunu düşünüyorum. Bunların e, tasarımları ve düzenleniş biçimleri gerçekten buna e, elverişli. Burada da göreceğimiz gibi e, küçük bir meydanda e, bu kentsel mobilyanın e, konumlanışı hem mahallenin oraya, orada toplanması, e, mola vermesi e, veya oradan e, geçenlerin e, de akışlarına müdahale olmayacak şekilde e, bir mekan e, örtüsü sağlamasına cevap verecek, cevap veriyor. E, Buradan Barcelona'da e, bu sefer kent mobilyasının e, dışarı vurumuna şahit oluyoruz. Burada e, sokak lambası e, aşağıda bir kent mobilyasına dönüşüyor. E, Burada Malasana'da, Malasana Mahallesi'nde bir kafenin iki sokak kesişiminde yine dışarıda oluşturduğu mekanı görüyoruz. Dediğim gibi insanlar genellikle içeride değil dışarıda yaşıyorlar, dışarıda oturuyorlar ve e, kamusal mekanı deneyimliyorlar. Burada bir kilisenin önünde e, yine oturma elemanları, e, banklar ve e, çeşmeyle kurulan bir mekanı görüyoruz. Solda da e, taramasını görmek mümkün. E, bu mekanı taramak için dört yüz otuz altı kare fotoğraf çekmişim. Bu sefer e, süper blok Barcelona'ya geliyoruz. Yine yirmi ikinci bölgede. E, bazı blokların trafiğe kapatılması, bazılarının ise e, aslında e, hız limitleri koyularak e, arabaların e, hala geçişine izin veriyor olması, sokaklarda insanlara e, oturabilecekleri, bir araya gelebilecekleri mekanlar e, tanımlamalarına yardımcı olmuş. E, dediğim gibi bazen bu yolların üzerinde, bazen de dört yol ağızlarında kurulmuş bu mekanlar. E, ben o, oldukça oyun alanlarının aslında aktif bir şekilde kullanıldığına e, şahit oldum.
Şimdi Metis Mekan e, projesine geri dönecek olursak ben seyahatim sonrasında aklımda e, bir soruyla döndüm. İspanya'da üç şehir görmüştüm. E, peki bu şehirlerden benim çıkarımım ne olacaktı? Soru da şuydu: bir şehri ne oluşturur? E, tabii ki de e, buna tek bir cevap vermek kolay değil. Ben de bunun üzerine düşünürken bir şehri tarihi bir katmanı mı oluşturur? Şehri, şehri, şehir, şehri, şehri, şehir yapan tarihi katmanı mıdır? Yoksa orada yaşayan insanları mıdır? Orada e, tanıştığım insanlar mı aslında beni, benim şehir e, öngörümde yer alır? Ya da geçici gibi gözüken e, fakat o kamusal mekanın e, akışlarını en çok da belirleyen altyapısı mıdır? E, veyahut orada yediğim yemekleri midir? E, bu aslında e, biraz İspanya'daki tapas kültürüyle eşleşiyor. İnsanlar akşam yemeklerini çok geç yiyorlar, akşam dokuzdan sonra ve böylelikle e, tapas mekanları da genellikle e, akşam e, gece on ikiye ya da bire kadar açık oluyor. E, bu anlamda sürekli e, sokakların e, canlı olduğunu, gece olsa bile canlı olduğunu görebiliyorsunuz. E, ya da e, lokal bir dükkan mıdır? Bu da aslında biraz e, mimarsız mimarlıklarla eşleşiyor. E, aslında kamusal mekanda daha çok deneyimlediğimiz alanlar e, mimarın tasarlamadığı e, ve aslında o dükkanın sahibinin kültüründen gelen veya mahallenin e, artık kendi oluşturduğu kültürle özdeşleşen e, şeylerle e, gerçekleşiyor. Bu açıdan seyahatim boyunca benim deneyimlediğim mekanlar da e, mimarsız mekanlar oldu çoğunlukla. E, ya da bir kent mobilyası mıdır? De- dediğim gibi bu kamusal hayatta e, bir araya gelmeler, e, akışlar yine kent mobilyalarının düzenlenişleriyle çok e, ilgili. E, dediğim gibi soruya bir şehri ne oluşturur sorusunu e, tek bir cevap vermek çok da mümkün değil. Ben de e, seyahatim sonrasında aslında e, bütün bunların e, birbirinin içine geçmesi, bir araya gelmesi, yan yana düşmesiyle ilgili olabileceğini, şehir şehri oluşturabileceğini düşündüm. Bu açıdan e, biraz da e, mekansal kolaj yapmaya e, böyle yöneldim. Burada e, çarşıyı görüyoruz. E, çarşı aslında üç, e, Lavapiés e, mahallesinde yaptığım üç tane e, mekansal taramadan oluşuyor. Bunlardan birincisi öğleden sonra gittiğim bir bar. E, burada aslında kocaman bir e, ön tarafta delik görüyoruz. Eee, aslında bara çok odaklanmadım ve, eee, mekânın içindeki, eee, aslında yemek yenilen salonda daha fazla zaman geçirdiğimi görmek mümkün. Orada insanlar yemeklerini yerken ben de, eee, orayı taramıştım. Bu açıdan orası daha detaylı. Imm, yine, eee, Lavapiés'e biraz, eee, dom-, domine eden insanların öğle yemeklerini ye-, yediği, eee, Sernando, San, San Fernando Marketi, eee, oranın koridorunu taramıştım. Burada ise El Colmado yine, e, San Fernando'nun içinde, e, bir tapas mekanı. Oraya tarayabilmek için tabii ki de insanlardan izin almadan, e, tarama yapamıyorum. Genellikle bir mekanı tarayacağım zaman orada oturup, e, oranın sahibiyle ya da orada çalışanlarla, e, temas etmem, onlarla konuşmam, biraz derdimi anlatmam gerekiyor. Ondan sonra, e, tarım, tarama yapabiliyorum. Böylelikle aslında biraz, e, buraların anlatıları da oralardan çıkabiliyor. E, Dijital Barcelona ise b-, ikinci yaptığım bir, e, kolaj. Dediğim gibi Barcelona bana çok şehirli, e, bir mekan algısı uyandırdı. Bundan dolayı biraz da, e, hem, e, dijital olarak biraz buna müdahale ederek hem bazen, e, soyutlayarak fakat bu gerçek, e, taramalardan da yararlanarak böyle bir kolaj yapmaya gittim. Şimdi, e, videoları izleyebiliriz. Bu, e, seyahat sonrasında yaptığım, e, üç tane, e, video kolajı ekrana alabiliriz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hmm, herhalde toplantıya bağlanabiliriz buradan.